İsrail götün, götün yiyorsa çık gel lan Nevşehir'e. Sen gelemezsen ben geleceğim lan senin yanına. Çık gel lan Nevşehir'e. Sen kimsin de lan mazlumlara bombalar atıyorsun lan. İyi. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Mazlumlara bombalar atıyorsun. Sen kimsin? Söyle. Sen çıkıp gelmezsen ben senin yanına çıkıp geleceğim lan. Ben senin yanına çıkıp geleceğim. O zamanlar kim kime bomba atıyor göreceğim. Senden görüşeceğiz oğlum. Senden görüşeceğiz. Sen var ya, sen onları bizim Müslüman arkadaşlarımıza, kardeşlerimize bombalar atıyorsun ya, Allah da sana bomba atsın. Sana öyle Allah bir bomba atacak. Allah bildiği gibi bildiği gibi yapsın seni. Bildiği gibi yapsın. Sen adam adam olsan adam olsan bu bombalaman milleti. Sen adam olsan bombalaman lan milleti. Tamam mı? Sen kim oluyorsun da lan bombalıyorsun? Çık gel yanıma lan. Çık gel lan. Sen gelemezsen ben geleceğim lan senin yanına. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan İsrail? Bak hindiler oraya buraya kaçın. Kaçacak delik arayacaksın daha. Bak kaçacak delik arayacaksın, delik delik. Evini yuvanı dağıttılar bak işte. Gördün mü? Gördün mü lan? Evini yuvanı dağıttılar senin.
Öyle Türkiye Türkiye ne yapar sen evini? Bizim askerlerimize güç yetiremen oğlum. Bize güç yetiremen, güç güç. Bize güç güç yetiremen. Sen kimsin de lan bize güç yetireceksin? Getirebilin lan bize güç? Biz Türk bayrağını taşırız oğlum. Senin gibi öyle çaput taşımak. Tamam mı? Biz Türk bayrağını taşırız. Senin gibi pislik adamsın lan sen. Pislik adamsın. Sen var ya, elime bir geçireyim seni, kıtlanmam, kıtlaklarım lan seni. Seni kıtlaklarım lan. Adi. Senin gibi adi yok lan.